AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa ALKAYIŞ, Adıyaman Esnaf ve Sanatkar Odaları Birliği'nce düzenlenen programda kısa bir süre önce hayata geçirilen Esnaf Kartı projesinin Adıyaman esnafına ve il ekonomisine önemli katkılar sağlayacağını söyledi.
Bu esnaf kartla ilgili de Ziya Bey'den bilgi aldık. Tabii esasen birçok sorun, sıkıntı var. Ama esnafımızın temel sorun, sıkıntısı tabii modern çağda gelişen bu marketler zinciri, devasa şirketlerle mücadele etmesi gerekiyor. Modern dünyanın getirdiği bir zorlama var. Ama biz de hemen evimizin yanında bulunan, sokağımızda bulunan, her gün bir araya geldiğimiz bu kitleyi de kaybetmek istemiyoruz. Esnaf kart bu anlamda iyi kurgulanmış, iyi düşünülmüş bir proje. Belki biraz daha sistematik yaparak esnaflarımızın yeknesak hareket etmesini de sağlayabileceğiz. Halkımızın, milletimizin, hemşehrilerimizin buradan bir daha büyük göreceli bir yere gitmesi değil de evinin yanındaki esnaftan alışveriş yapmasını bu vesileyle belki temin edeceğiz.
Esnaf Kart projesi vesilesiyle Adıyaman Esnaf ve Sanatkar Odaları Birliği'nce düzenlenen programa katılan AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa ALKAYIŞ, esnafa sağlanan destekler ve il ekonomisinin kalkınmasına yönelik yatırımlar hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Bir arada tutan, ekonomimizi diri tutan bir müessese. O vesileyle de ne kadar üstünde durulursa, ne kadar şartları iyileştirilirse toplum olarak, millet olarak hepimiz de bundan istifade ederiz.
KOSGEB Adıyaman Müdürlüğümüz 6 Şubat depremleri sonrasında yaklaşık 590 işletmeye banka üzerinden kredi faiz desteği sunmuştur. Ayrıca 25 Aralık 2023 tarihine kadar yine KOSGEB üzerinden deprem sonrası canlandırma desteği adı altında 6.917 işletmeye 2 milyar 200 milyon lira faizsiz kredi desteği sağlanmıştır. 7 Mart 2024 tarihi itibarıyla aynı destekte ödemesini alamayanlara aktarım başlamıştır. Bu kapsamda 496 işletmeye ortalama 165 milyon ödeme yapılması için talimat verilmiştir. Ayrıca programı onaylanmış olan yaklaşık 1500 işletmeye ortalama 550 milyon 600 milyon lira tutarında ödeme yapılacaktır şeklinde açıklamada bulunan AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa ALKAYIŞ, esnaf odalarımız üzerinden esnaf ve sanatkarlarımıza sağlanan desteklerle Adıyaman'ın bölgede birinci sırayı aldığını dile getirdi.
İlimizde tabii önce pandemide, daha sonra da depremden dolayı esnaf arkadaşlarımız, esnafımız ciddi sıkıntı yaşadılar. Buna ilişkin olarak da Ciddi katkılarımız oldu, gayretlerimiz oldu. Bu süreçte 2 milyar 400 milyon civarında bir katkı oldu KOSGEB üzerinden. Yine esnaf kefaletlerle sürekli irtibat halinde olduk, oluyoruz. Bakanımız da geldi. Her defa gelişinde de mutlaka sürecin takipçisi olduk. Çünkü sermayeyi dağıttığımız sürece esnafımız da mutlu oldu. 600 civarında şu anda esnafımızla dosyalar, işlemleri tamamladık. Onların da inşallah yakında katkısı olacak ve kredileri kendilerine ulaştırılacak.
Dün olduğu gibi bugün de esnafımızın ve sanatkarlarımızın yanında olduklarını belirten ALKAYIŞ, sosyal sorumluluk anlayışıyla ilimiz esnafını desteklemek ve ekonomiyi canlandırmak amacıyla hazırlanmış olan bu projenin hayata geçirilmesinden dolayı büyük bir mutluluk duyduğunu ve ekonominin canlanmasıyla birlikte Adıyaman'da büyük bir hareketlilik ve kalkınmanın da görüleceğini söyledi. Bu vesileyle kıymetli oda başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerimize çabalarından dolayı teşekkür ettiğini belirten Milletvekili ALKAYIŞ, esnafımızın ve ilimizin ekonomik anlamda canlanması için ellerinden geleni yapmaya devam edeceklerini söyledi.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah depremden sonra başta esnaf erbabımız olmak üzere toplumumuzun her kesimiyle dört başı mamur şehrimizi ayağa kaldırır ve birlikte bu şehri inşallah yeniden imar eder. Emeği geçen herkese saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun değerli arkadaşlar.